Ben Ayşe Bahar Edirne, çocuk cerrahisi uzmanıyım. Bu alanda çalışmalarımı yürütüyorum. Biz çocuk cerrahisi alanı olarak çok geniş bir alanımız var. Çocuk hastalarımızda sıfırıncı günden on sekiz yaşa kadar hastalarımız bizim branşımıza başvuruyor. Yeni doğan cerrahisi yapıyoruz. Bebeklerimizde doğumsal problemlerde makat, makat yokluğu, makatın kapalı olması, yemek borusunun kapalı olması, on iki parmak bağırsağındaki sıkıntılar, cerrahi problemler, yeni doğanın anomalilerinde yo- yoğun bakımımızla beraber senkronize olarak hastalarımızın müdahalelerini yapıyoruz ve ameliyat sonrasında da şifa ile elimizden geldiğince taburcu etmeye çalışıyoruz. Yaz dönemi de geliyor ve ailelerimizden bu konuyla ilgili çok fazla soru aldığımız için sünnet konusunda bilgilendirmeler yapacağız. Sünnet, penisin etrafındaki dokunun çıkarılmasıdır cerrahi yöntemle. Neden yapılır? E, penisle sünnet derisi arasında nemli ve ıslak bir bölge oluştuğu için burası bakterilerin ve virüslerin çoğalması için uygun bir ortam haline gelir. Ve bu e, mikroorganizmaların orada üremesi çocukluk döneminde idrar yolu enfeksiyonlarına, erişkin çağda cinsel yolla bulaşan hastalıklara ve onkolojik rahatsızlıklara zemin hazırladığı için e, bunlardan korunmak için sünnet, sünneti biz e, öneriyoruz. Medikal olarak öneriyoruz. Fakat ülkemizde e, şu anda bir genelde e, dini bir ritüel olarak yapılmakta. Fakat tabii ki medikal olarak da ihtiyacı olduğu için hastalarımızın sünneti öneriyoruz sağlık açısından. Biz cerrahlar için yeni doğan bir günlük bebekte de erişkin bir e, hastada da sünnet her zaman yapılabilir. Fakat çocuk kısmına geldiğimiz zaman çocuğun cinsel kimliğinin oluştuğu bir dönem vardır. iki yaş ile beş yaş arası genelde psikolojik açıdan fallik dönem dediğimiz cinsel kimliğin oluştuğu bu dönemde sünneti biz pek önermeyiz. Fakat eğer sağlık açısından, fiziksel sağlık açısından ihtiyacı varsa o dönemde de elbette yapılabilir. Yani iki ile beş yaş arasında çocuk sünnet edildiğinde kendinden bir şey kaybetmiş gibi bir duyguya kapıldığı için bu dönemde pek önermiyoruz. Fakat bir iki aylık olduktan sonra benim önerim e, sünnet yapılabilir. E, yeni doğan dönemden iki yaşa kadar ve beş yaştan sonra istediğiniz dönemde sünnet yapabiliriz. Şimdi iki türlü de yapılabilir. Lokal anesteziyle de genel anesteziyle de. Lokal anestezide e, penisin köküne e, iğnelerle anestezik maddeler veririz. Genel anestezide de maskeyle çok sedasyon dediğimiz gaz koklatarak hastayı biraz uyku haline getirip o şekilde yapabiliriz. Bu e, Ailenin isteğine göre, çocuğun kişilik yapısına göre büyük yaşlı çocuklarda psikolojik travmadan korumak için genel anesteziyi hastalarımızda, ebeveynlerde, bizler de daha çok tercih ediyoruz. Ama ikisiyle de mümkündür. Öncelikle hastayı bir kere görmemiz gerekiyor. Şehir dışından gelen hastalarımıza şöyle yaklaşıyoruz. Randevusunu oluşturuyoruz. Hasta geliyor. Ben muayene ediyorum. Kanlarını alıyoruz, kan değerlerini. Sonra anestezi doktorumuz görüyor. Ee, anne sütüyle beslenen bebeklerde dört saat açlık. Ee, diğer e, bebeklerimizde, çocuklarımızda ek gıda, mama alan bebeklerde altı saatli açlık oluştuktan sonra operasyonunu gerçekleştiriyoruz. Ee, operasyondan sonra da ikinci saatte, üçüncü saatte beslenmeye başlıyor ve son bir e, bizim tarafımızdan değerlendirildikten sonra taburcu ediyoruz. E, ailelerin söylediği eve gitti eskisi gibi hoplayıp zıplıyor, hiçbir problemi olmadı şeklinde geri dönüşler alıyoruz. Bu da bizi sevindiriyor tabii ki. E, ameliyattan sonra ertesi gün e, hastamıza ılık suya oturtuyoruz, pansumanlarını açıyoruz e, ve pipisinin, penisinin etrafına krem sürüyoruz. Ondan sonra da on gün kadar bu kremle takibini yapıyoruz. Kontrole geliyor ve sonrasında da hastalarımızla yollarımızı ayırıyoruz. Şöyle ki bence e, ailelerin ilk bebekleri de olabiliyor. Anne baba tecrübesiz de olabiliyor. Bence bebek doğduğunda e, en azından çocuk doktoruna nasıl kontrole geliyorlarsa bir çocuk cerrahına da şöyle bir iki aylık olduğunda gelmeleri, e, genital bölgesinin muayenesini yaptırmalarını ben öneriyorum. Öncelikle bunu öneriyorum.